Evet, merhaba arkadaşlar. Daha önceki videoda dediğim gibi bu videoda da tomografide en çok karşılaşılan arızalardan bahsedeceğiz. Öncelikle bu videoyu çekmemin nedeni bir arkadaşımızın kanalda bu soruyu sorması. Bunu da çekme gereği duydum. Öncelikle tüp arızalar arkadaşlar. Çok fazla karşılaşılan bir şey değil ama uzun süre kullandıktan sonra tüp arızalanabiliyor. İşte tüpün ömrünün dolması, aşırı ısınma veya soğumadan kaynaklanan nedenlerden oluşabiliyor. Belirtileri nedir arkadaş? Görüntü alınaması, işte düşük görüntü kalitesi. Ne yapmak gerekiyor? Öncelikle tüpün değişimi ve soğutma sisteminin kontrol edilmesi gerekiyor. Bir de yüksek gerilim jeneratörü dediğimiz high voltage'ın arızalanmasından kaynaklanan bir arıza nedeni var. Bu da nedeni işte elektrik arızaları veya aşırı tomografi cihazını yüklenmek gibi, yani ard arda tomografiler çekmek gibi, yani cihazın tam böyle kendini soğutmadan hızlı bir şekilde aralıklarla cihaza yüklenmek gibi nedenlerden high voltaj, aslında high voltaj değil, içindeki sigorta gidiyor ama bazen high voltaj komple gidiyor. Peki belirtileri neler? Öncelikle tüp çalışmaması, cihazın kendini korumaya alması gibi nedenleri oluyor. Çözüm nedir arkadaşlar? Bizim yapabileceğimiz pek bir şey yok. O yüzden teknik servisi çağırmak gerekiyor. Zaten cihazın loglarında da, yani arıza kayıtlarında da cihazın neden arızalandığı genel olarak görünebiliyor. İkincisi dedektör hataları arkadaşlar. Dedektör elemanların arızalanmasından kaynaklanan bir şey. Genelde dedektörler iki şekilde arızalanabiliyor. Birincisi kalibrasyonların düzgün olmaması. Yani cihazı düzenli olarak kalibre edilir. İşte günlük, haftalık gibi. Biz devamlı olarak cihazı kalibre etmemiz gerekiyor. Haftalık işte air kalibrasyon gibi veya normal kalibrasyonlar gibi yapmamız gerekiyor. Yapmadığımız zaman cihaz dedektör arıza verebiliyor. Daha önce de videoda bahsettiğim gibi artefaktlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu dedektörün arızalanması. Şimdi bizim normalde seri halde dedektörlerimiz bulunuyor. İki tane referans dedektörlerimiz var. Bu iki tane referans dedektörler arkadaşlar tüpten gelen X ışını şiddetini bize ölçüyor. Bunların bir tane arızalanması da bize görüntü üzerinde artefaktlar gibi nedenlere neden olabilir. Biz de dedektörün arızalanması neden olur. Öncelikle belirtileri neler? Bir kere ring artefaktı oluşur. Hatalı pikseller, işte eksik veriler gibi nedenler oluşur. Çünkü verileri bize gönderen genel olarak dedektörler. Dedektör temizliğinin yapılması, işte yeniden kalibre edilmesi gibi veya sıralı bir şekilde hangi dedektörün arızalı olduğunu bulup onun değiştirilmesi gerekebilir. Soğutma sisteminden kaynaklanan arızalar. Şimdi Tomografi cihazının içinde hem tüpte hem de içinde fanlar var. Cihazı soğutan veya tüpü soğutan fanlar var. Bunların arızalanmasından kaynaklanan nedenler olabilir. Öncelikle eğer böyle bir şey olsa belirtin olur. Bir kere öncelikle cihaz çok fazla ısınır. Bir iki hasa çektiğimizde cihaz arıza vermeye başlar, hata vermeye başlar. Ne yapmamız gerekiyor çözüm? Öncelikle soğutma sistemin içindeki şeylerin temizlenmesi lazım. Fanlardaki o tozların, diğer maddelerin komple temizlenmesi lazım. Veya soğutma sistemin içindeki sıvıların düzenli olarak kontrol edilmesi gerekiyor ki içindeki cihazı soğutan fanların düzgün çalışsın. İçindeki havanın sirkülasyonun düzgün olması lazım cihazın içinde. Yoksa arızaya neden olur. Kalibrasyon sorunu, dediğim gibi rutin olarak cihazda bir kalibrasyon yapmak lazım arkadaşlar. Cihaz soğuduğu zaman, belirli bir ısının altına geldiği zaman düzenli olarak kalibre edilmesi lazım. Yani ne demek istiyoruz? Cihaz uzun süre çalışmadığı zaman içindeki tüp soğur arkadaşlar. Tüpün belli bir ısıda çalışması gerekiyor. Bunu da günlük kalibrasyonlarla yapıyoruz. Haftalık kalibrasyonlar arkadaşlar bizim air kalibrasyonu dediğimiz işte dedektörleri kalibre ettiğimiz gibi durumlar. Belirtiler hatalı Hounsfield ünitesi vermeye başlar. Hounsfield skalasına göre Hounsfield ünitesini, yani bizim istemediğimiz görüntüler oluşmaya başlar görüntü üzerinde. Artefakta neden olur. Görüntü kalitesi bozulur. Çözüm nedir? Çözümü dediğim gibi düzenli olarak bizim tomografi cihazını rutin olarak kalibre etmemiz gerekiyor. Sabah cihaza başlamadan önce veya uzun süre kullanılmadığında cihaz soğuduğu zaman cihazın kalibre edilmesi lazım. Veya dediğim gibi haftalık bizim cihazlarımızı kalibre etmemiz gerekiyor. Evet, şimdilik bu kadar bahsedeceğim. Aslında çok fazla detay var ama çok fazla karşılaşılan durum bunlar olduğu için bunlardan bahsetmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.